Evet, herkese merhabalar. Bu arkamda görmüş olduğunuz otomobille Volvo X C altmış Recharge Polestar Engineered. Bunu tek celsede, tek seferde söyledim. Çok hoşuma gitti. Bu otomobilin sıfır yüz kilometre hızlanması beş saniyenin altında. Detayları içeride ama şöyle söyleyeyim size, yaklaşık bin kilometre bu otomobille bir sürüş, bir test yaptım. Dolayısıyla size izlenimlerimi aktarmak istiyorum. iki litre benzinli, plug-in hibrit yani şarj edilebilir. yetmiş sekiz kilometreye kadar dışarıdan menzil sunabiliyor elektrikle. Bunların hepsini birlikte size bir göstereyim. Otomobilin içerisinde çok hoşuma giden detaylar var. Volvo X C altmışla sürüşe başlayalım. Evet, bu otomobille yaklaşık bin kilometreye yakın bir yol yaptım. Güzergahımı söyleyeyim size. İstanbul'dan çıktık, Göcek'e gittik. Göcek'ten Bodrum'a geldik. Buradan dönerken de gideceğiz ama ben şu anda bininci kilometreye yakın bir mesafede size sürüş izlenimimi aktarmak isterim. Öncelikle biliyorsunuz X C altmış kompakt S U V sınıfında, e, Volvo'yu temsil eden önemli modellerden bir tanesi. Bunun daha küçükleri de var, daha büyükleri de var. İşte X C doksan besin zincirinin zirvesinde, e, C kırk var biliyorsunuz, X C kırk var. Şimdi E X otuz geldi. Yani bir yandan da Volvo model gamını yeniliyor. Ee, ve hakikaten herkese hitap edebilen S U V'ler, e, silsilesine bir şekilde büründü. E, bugün de biz şu anda ayın kaçındayız? E, ayın dokuzunda bunu çekerken Volvo'da yeni elektrikli versiyonunda, e, tanıtmış oldu. Şimdi Volvo bir yandan sürdürülebilirlikten bahsederken bir yandan da yani insanlara sıkıcı gelecek şeyleri de söyledi. Cesaret etti. Yani bu otomobilleri biliyorsunuz yüz seksen kilometre hızla menzilledi ve yüz seksen kilometre hızı geçemiyorsunuz. Neden beni üzdü biliyor musunuz? Çünkü bu otomobil dört yüz elli beş beygir gücünde. sıfır yüz kilometre hızlanması kaç saniye biliyor musunuz? dört nokta dokuz saniye. Birazdan göstereceğim size. Yani iki litre benzinli bir otomobilden beklenmeyecek bir performans sunuyor. Üstüne üstlük bu otomobil dışarıdan şarj edilebilir bir elektrikli motora da sahip. E bu motor sayesinde ne oluyor? Otomobil hem tüketim anlamında daha verimli hale geliyor hem de performans anlamında daha güzel hale geliyor. Çok tatlı. Yani böyle güzel akıyor gidiyor. Evet, bu otomobil dört tekerlekten çekişli. Ee, arzu ederseniz otomobilin sürüş, e, modlarından bunları görebiliyorsunuz. Mesela Pure modu var. Hoşuma giden şeylerden bir tanesi bu yetmiş sekiz kilometrelik şeyden bahsettim ya size, elektrikli sürüş menzilinden. Pure modu alıyorsunuz buradan. Hemen alayım.
Sürüş modlarından hop. Diyor ki Hybrid, Polestar, Pure, Off-Road ve Constant All Wheel Drive. Yani dört tekerlekten çekişli tamamen gidebilir bu otomobil. Peki. Mesela şu anda ben hibrit modda gidiyorum. Hibrit modda giderken hem elektrikli hem de benzinli motor birlikte devrede. Ben Pure modu alayım bunu. Belli bir sürate kadar tamamen elektrikli olarak e, sürüşe imkan veriyor ve ben şu an önümdeki e, büyük ekrandan, yani on iki nokta üç inçe yakın bir ekran var, gösterge ekranı. Buradan da bunu görebiliyorum. E, yine geçen hatırlayacaksınız Volvo modellerinde gördüğümüz dokuz inçlik bir dikine multimedya ekranı var. Ve bu multimedya ekranının içerisinde pek çok e, bilgi notu karşınızda. İşte Pilot Assist, Apple CarPlay, Android Auto, bunların hepsini bir şekilde bu ekrandan görebiliyorsunuz, tercih edebiliyorsunuz. Burada başka bir e, seçim modu yok. Yani sürüş modlarından burada herhangi bir şey yok. Burada sadece bu çok özel vites topuzu var. Biliyorsunuz bunda özel bir kesim olduğunu, e, o üzerinde Orrefors yazıyor. Bu biliyorsunuz çok özel bir tasarım. E, İsveç mühendisi ve dizaynının da yansımalarından bir tanesi. Şimdi otomobilde başka neler var? Müthiş bir müzik sistemi var. Mesela Bowers and Wilkins. Yani şöyle söyleyeyim size. Hani motor sesini dinlemekten sıkıldığım her an otomobilde müziğin sesini sonuna kadar açma isteği veriyor bana. O kadar güzel bir müzik sistemi var ki yani hakikaten kulakların tam anlamıyla pasını silecek gibi. Ama tekrar diğer tarafa dönüyorum. Evet, bu otomobil yüz seksen kilometre hızla otoyolda gidebiliyor. Yani evet, otoyol hızımız yüz seksen değil, doğru söylüyorsunuz. Ama yanınızdan herhangi bir otomobil geçtiği zaman biraz böyle, e, gözünüzden yaşlar gelebiliyor. Kaç kere yüz seksene çıkıyorsun dersen olsun, insanların böyle sınırlanma, e, psikolojisi biraz garipsetiyor. Yani dürüst olmak gerekirse en temel şeylerden bir tanesi bu. Otomobilin yirmi bir inçlik devasa jantları var. E, bu jantların biraz tabii dezavantajı yok mu? Var. E, görüntüsü hakikaten çok güzel ama büyük jant her zaman nispeten daha az konfor demek. E, dolayısıyla otomobil birazcık böyle, e, sert süspansiyonların da etkisi ve büyük jantların da etkisiyle, çünkü bu otomobilin iyi yola tutulması gerekiyor. Dediğim gibi dört yüz elli beş beygir gücünde biraz, e, sert, yani yumuşak, tam konforlu sevenler için bu otomobil birazcık sert. Ama, e, dediğim gibi bu bir tercih meselesi. E, dolayısıyla bu otomobil farklı bir karakterde. Bence besin zinciri açısından iyi bir yerde. Çünkü performanslı otomobilleri sevenler bu otomobilden bayağı memnun kalırlar. Yani bayağı memnun kalırlar. Yolda diyorum ya size, yani ara hızlanmalar otomobillerde çok önemlidir. Atıyorum işte seksen ile yüz yirmi arası ya da yüz ile yüz kırk arasında otomobilin şey gibi, yani beni bırakın da gideyim diyor da işte <laughs> Volvo, e, mühendisleri buna çok fazla belli ki müsaade etmemişler. Nihayetinde X C altmış hakikaten sınıfının önemli oyuncularından bir tanesi. E, mesela şunu söyleyeyim size, bu Donanıma özel müthiş bir sarı, e, emniyet kemeri var o şimdi. Ama yani göz, yani şunları da istemedim değil. Böyle birkaç tane daha sarı dokunuş olsaydı belki otomobilde, e, birkaç farklı yerinde hoşuma gidebilirdi. Bunun yanında tabii ki kocaman bir bagajımız var. E, elektrikli bir bagaj kapağımız var. E, her şeyimizi sığdırdık rahat rahat, hiçbir sorun olmadan. Benim hoşuma giden şeylerden bir tanesi bolca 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 saklama alanı var. Yani kapı içlerini falan ben adeta doldurdum. Hiçbir sorun, e, yaşamadım saklama alanı anlamında. Otomobilde tabii ki bir adaptif sürüşe uygunluk söz konusu. Direksiyonun üzerindeki butonlar sayesinde kolaylıkla, e, adaptif, e, sürüş kontrolünü, adaptif cruise kontrolü harekete geçirebiliyorsunuz ve sadece direksiyonu tutmanız yeterli. Otomobil arada bir sizden direksiyonu tut Volkan, e, diyor. Zaten bence de, e, cruise kontrollere bu kadar da, e, şeyi bırakmamak lazım. Ne diyeyim size, kontrolü. Ben her zaman, e, kontrolün bende olmasını istiyorum ama siz böyle çok otomobilin kabiliyetlerini görmek istiyorsanız evet, bu otomobil pek çok şey yapıyor. Hızlanıyor, öndeki otomobili takip ediyor. Öndeki otomobille mesafeyi direksiyonun üzerindeki butonlar sayesinde ayarlayabiliyorsunuz. Önümdeki gösterge ekranı net. Hiçbir sorun yaşatmıyor bana görme anlamında. E, ko-, kullanmış olduğum, oturmuş olduğum koltuklar elektrikli. E, arzu ederseniz direksiyon ısıtması da var. Koltuk ısıtması da var ki bu mevsimde çok işinize yarar mı ona emin değilim ama otomobilde, e, var oğlu var. E, bu otomobil fiyat artık ben çok fazla söylemekten hoşlanmıyorum. E, Volvo'nun web sayfasına girip bakabilirsiniz. Çünkü fiyatlar sürekli güncelleniyor. Biz de genelde geride kalmış oluyoruz. Çünkü biz programı çektikten sonra Türkiye'deki dolar kuru, döviz kuru nereye gider onu bilemeyeceğim. İşin özü, e, farklı bir otomobil almak istiyorsanız, böyle birazcık daha, e, sürüş dinamikleri kuvvetli bir Volvo almak istiyorsanız X C altmışın bu Polestar Edition'ı sizin için iyi bir alternatif. Ha, bu arada frenleme sistemini de eksik bırakmayayım. Mesela bu otomobilde elektrikli, e, olarak kullandığınız anda da belli bir şeyden sonra şarjınız bitecekti değil mi? yetmiş sekiz kilometre gösteriyor. Şu anda mesela biz on dokuz kilometrelik bir elektrikli şarj kapasitemiz, menzilimiz var. Otomobil belli bir şeyden sonra bu şarjı kaybediyor. Prize takmazsanız da multimedya ekranı içerisinden bir buton var. Eğer buna basarsanız şöyle göstereyim size. Sürüş modları içerisinde batarya kullanımını şarj moduna alırsanız otomobil sadece bataryayı şarj ediyor. Yani sizin frene bastığınızda ya da yokuş aşağı gittiğinizde ya da, e, vites kolunu geriye çekip B'ye bastığınızda brake moduna, yani vardır ya, one pedal deniyor buna. Tek pedalla otomobil kullanıyorsunuz. Bakın frene basmadan, yani gazdan ayağımı çektiğim an otomobil zaten otomatik frenlemeye giriyor. Dolayısıyla otomobil Elektrikli bataryasına da ihtiyacı olan gücü depoluyor. Ee, hakikaten güzel çağdaş sistemlerden bir tanesi. Bence özellikle şehir içerisinde çok fazla menzil, çok fazla yol yapmayanlar açısından müthiş hayati bir çözüm. Çünkü bakın şu anda iki litre benzinli bir otomobille son iki yüz kilometre ortalamamız yedi nokta dokuz litre. Arzu ederseniz hiç şarj etmeden bu otomobille rahat rahat on beş on altı litreyi görürsünüz ama yani yedi nokta dokuz litre dört yüz elli beş beygir gücünde bir otomobil için çok kabul edilebilir. Evet, Volvo X C altmış'ta birlikteydim. Bu haftalık benden bu kadar. Soru, yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.
Goes onto here. It goes onto here.